Evet, e, merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Ben İbrahim Güner.
İbrahim Bey, e, çok teşekkür ederiz. Hemen sağımızda bir bey daha var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ersin Yıldız.
Ersin Bey, e, öncelikle e, kadrajımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet. Hoş bulduk. Hoş
Burada e, şehidimiz olduğunun bilgisini aldık, e, ziyaret etmek istedik.
Evet.
İbrahim Bey, bildiğiniz kadarıyla, çünkü biraz geçmişe sahip e, sevgili şehidimiz, Rabbim cennetine koysun inşallah.
Amin.
E, biraz bildiğiniz kadar şehidimizi bize anlatabilir misiniz?
Ee, bin dokuz yüz doksan dokuzda Tunceli'de görev esnasında e, elektrik direğine çıkarken şehit olduğunu biliyoruz.
Peki e, elektrik direğine çıkarken şey e, P K K örgütü tarafından mı
Bildiğimiz kadarıyla o. Evet,
Evet, evet, evet.
şehit edilmekte?
P K K örgütü.
evet, aynen.
P K K örgütü tarafından
Aynen. bin dokuz yüz
P K K.
şehit edilmek.
doksan dokuzda.
A, e, tabii o zaman siz anladığım kadarıyla yine çocuktunuz değil mi?
Evet, evet.
E, peki.
O yüzden e, tam bilgiye sahip değiliz o yüzden.
Peki. Peki şehidimiz ziyaret alıyor mu dönem dönem? Gelen giden oluyor mu İbrahim Bey?
Evet, evet oluyor.
Allah razı olsun. Bizler de tabii e, kendi
Kastamonu Valisi, Cide Kaymakamı, e,
Geliyorlar.
gelip e, vatandaşlardan gelen var mı?
komutanlarımız. Evet, evet, yoğun.
Evet, evet.
Sezgin Bey, vatandaşlardan gelen oluyor mu?
Gelen ge- oluyor.
Tamam.
Evet.
Peki buraya gelmek isteyen, görmek isteyen olursa e, nereye gelecek? Burası neresidir?
Burası e, Cide, Cide'nin bir ilçesi.
İl, ilçesi değil, köyü.
Şey, he köyü, Cide'nin köyü, Kastamonu'nun ilçesi, Kovanören köyü.
Kovanören Köyü.
Evet.
Kovanören köyü Aşağı Mahalle.
Evet. Kastamonu e, ili Cide ilçesi e, Kovanören Köyü
Kovanören Köyü.
Evet.
Evet.
Aşağı Mahalle diye.
Aşağı Mahalle, evet.
Yani vatandaş e, bu görüntüyü görürse, ziyaret etmek isterse bu lokasyona gelecek.
İse bu, bu gelebilir.
Evet.
Evet.
E, şehidimizi ziyaret edebilecek.
Evet.
Evet.
Evet, sizlerden Allah razı olsun.
Sağ olun.
Şehidimizden de inşallah Rabbim razı olsun.
Amin.
Hem sizleri hem bizleri hem izleyicilerimizi inşallah cennette şehidimize komşu etsin diyoruz.
Amin.
Amin.
E, Kovanören Köyü Aşağı Mahalle'den
Amin.
Evet.
Evet.
e, herkese selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.
Aleykümselam.
El sallıyoruz efendim. Allah razı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.